Hepinize sesim arkadaşlar. Ben Tuğra. Bugün PUBG ile Minecraft'ta biraz ara vereyim dedim. Bu videoda arkadaşlar sizler birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Bugün Brawl Stars çekeceğiz. Yani çok eskiden Brawl Stars çekerdim. Bugün de Brawl Stars çekeyim dedim. Videoya like atıp abone olursanız beni çok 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 fazla mutlu edersiniz. O zaman başladık şu an arkadaşlar Brawl Stars'a ve özel şeyler var bugün. Yani ben hiç oyuna girmediğim için fazla şey yok.
4 kişi kaldık.
Yani fazla şeyi de alamayabiliriz. Bugün burada gördüğünüz gibi bir sürü şey var vallahi. Günün fırsatlarına bir bakalım. Hala aynı.
Cıbıl cıbıl cıbıl.
Neyse arkadaşlar, bu videoda Brawl Stars'ta kesinlikle intikam günü olacak.
Ay korktum be.
Bugün yumurta kabuğu çift hesaplaşmaya gireceğiz. Videoya aşağıdan like atmayı unutmayın. Brawl Stars fazla gelsin. Hep PUBG Minecraft çekiyordum biliyorsunuz. Şimdi de başka oyunlar çekmeye karar verdim.
Adımlar duyuyorum. Ayak sesleri işte orada. Zıp zıp zıplayan adam. Gel buraya gel. Al sana bakayım. Seni gidi çekirge seni. Zıplattım seni.
Hayır!
Hasan. Çekirge bir zıplar, iki zıplar buraya Hasan. Üçüncü de hop. Koparlar böcekleri.
Oo! Hile çıktı. Hile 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 hile. Gel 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 gel. Git lan, git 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 git. Heh.
Daraldı.
Git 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 git. Aa, öldüm. Dur arkadaşlar. Benim birazcık daha da hareket etmem gerekiyor ama nasıl hemen bitti maç? Anlamadım ki.
Bana tam da nasıl oluyormuş ki o?
0 verdi bana. Elmas kapmaca.
Sağdan ses geliyor, soldan.
Şimdi bir daha gideceğiz. Elmas kapmaca yapacağız arkadaşlar. Elmasları güven altına almamız lazım.
7+1 diyor.
Benim elmaslarımı korumam lazım arkadaşlar. Şaka yapıyorum.
3+1. 2 oda bir salon. Al bakalım sana. Oradasın değil mi? Değilmiş ya.
Yürüyemiyorum.
Gel barışalım. Gel. Benim birincilikte gözüm yok. İkimiz. Ha, gel buraya. Yeşil ördek seni. Gördün mü yeşil ördeği avladım bula bula.
Nasıl hareket edemiyorum ki, internet bağlantısı kesildi.
Diyorum seni abuzi. Süper abuzi.
Ben hileci Tuğra alacağım.
Birincilikle ayrılıyor.
O tamam, o güzel.
İşimiz varmış 12. Güzel. Sanhok gibi sevmediğim bir haritada 12 leşle birinci oldum. Güzel güzel.
Heh, öldürdük bir tane arkadaşlar.
Beğenmediyseniz
Evet arkadaşlar. Hemen öldürdük. Dur.
inşallah. Hadi hoşçakalın bakalım. Öptüm sizi. Hoşçakalın arkadaşlar.
Heh. Oha! Bekleme süresi.
Lan ben de hareket etmiyormuşum be. İnternet bağlantısı olmadığı için ben hareket edemiyorum. Hadi. Yürüyemiyorum. Hadi. Lan hayır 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 hayır. <laughs> Bunlar kazanacak. Kazandılar da zaten. Bizimki elmaslarımız 0. Oha, bizimki hemen 7 oldu. 9 oldu onların da.
Bugün çok eğlenceli ve komik bir oyunla karşınızdayız. Yanımda Abuzi var. Abuzi ile birlikte oynayacağız. Yani önce o oynayacak, sonra da ben oynayacağım.
Krallığa internet yok ya. O yüzden kasıyor internet bu arada. Söyleyeyim ben.
Ben biraz oynadım zaten. Hadi bakalım sen başla o zaman.
Sıçacağım ağzınıza oğlum.
Hiç oynamadım. Evet, sadece beni seyrettin. Bakalım neler yapacaksın. Hem anlat hem de oyna, tamam mı?
Heh, maç bitti arkadaşlar. En azından maç bitti. Oha, benim bayağı bir kupam varmış arkadaşlar. Bakın 109, 73, 97. Bunlarınki de çok az oğlum. En yüksek kupayı benim kazanmışım arkadaşlar. Bakalım kaç yükselecek. Biraz yükseldi.
Beyaz üçgen olan benim.
Hadi ya.
Abuzi geliyor lan.
Çıkartıyorsun ya.
Burada kapılar var. Ben hızlı şekilde burayı bitirmeye çalışacağım.
Anneanne yine iş çıkarttı ya. İş çıkarttı ya. Annem yine iş çıkarttı ya. Akşam üzeri geleceğim diyor. Ondan sonra yine şey yapacak.
Bakın başka bir karakter kapacağım bu sefer.
Anne bak yine işi çıkmış.
Bu sefer de bunu seçtim arkadaşlar. Elmas kapmaca moduna tekrar giriyoruz. Kulaklıktan filmin sesi geliyor neyse.
Evet, ikinci roundda başka bir platform gelecek arkadaşlar. Burada elenenler patır patır öldürüyor. Biz direkt buraya geçtik. Bu şekilde bir sürü oyun var, çeşit çeşit. En sona kalan birinci oluyor, şampiyon oluyor.
Oha! Hayır! Tuğra ölmez. Hayır, öldüm. Minecraft'taki, PUBG'deki başarımımı da burada da yapmak istiyorum bu arada. Aha. Heh, geberdi arkadaşlar. 44-0-0 canımız var oldu. Zaten. Hadi. Hayır! Hangisi kazanacak? Hayır, ben kazanamadım ya. Savaş arkadaşlar, büyük bir savaş. Oha, bizim orayı basmışlar bile ya.
Sonra da ben gelemez ya anneanne.
Ha bizim şey geldi. Bizim canavar geldi arkadaşlar. Bu benim canavarım. 6 saniye bitecek sonra. Lan biraz da ben kapayım ya. Dur bomba yollayayım. Aa geberdik. Yalnız arkadaşlar maçların süresi de burada hemen bitiyor, ben söylüyorum. Ama bak en yüksek gene. Ama bu da 63 olmuş. Ben de 63. Benden yüksek olan var mı? Yok. Ama bu da benimle aynı. Hani arkadaşlar.
1-1 oldu. Geçtik mi?
Tamamdır.
Olsun olsun. Sonuçta kazandık.
Heh.
Aşağıya.
Savaş topu arkadaşlar. Şimdi savaş topu gireceğiz. 299 kupamız var. Benim birazcık daha da hareket etmem gerekiyor. Daha sağ hareket etmem gerekiyor arkadaşlar. Bayağı bir şeyimiz varmış, şeyimiz, paramız. Brawl Stars şeyimiz. Bronze Pass. Hadi. Royal Bronze Pass Comeback. Yani şu anda top kapmaca geldim. Çılgınlarcasına koşuyorum. İnternet yok. Yürüyemiyorum çünkü internet yok.
Geliyorum geliyorum bir dakika. Tamam bu kolay galiba.
Hayır, gol atamazlar.
Evet. İşte o engellerin önünde kalırsanız o sizi aşağıya düşürüyor. Oo, o bizim geldi.
Dede, anneanne telefonunu istiyor.
Tamam burada durursam.
Hayır, top gitmiş. Hayır. Hayır, canım az. Ananı sikeyim.
Kalkıyorum sana ya.
Gol atamadık ki, kim maçı kazanacak acaba? Ben bu arada bu kaleyi koruyayım.
Nasıl tutacağımı bilmiyorum ama.
Hayır sakın.
Ay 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 ay. Bir dakika. Düşürüp durmayın beni be.
Hala ne yapıyorum ben?
Tamam kurtuldum. Zıplaman gerek yok. Tamam biliyorum zıpladım.
Lan hayır. Hayır ya.
Düştüğün zaman yerden kalkması uzun sürüyor. O zaman da
Hadi lan. Gelin lan.
geliyor. Hop hazırım. Tamam.
Yürüyemiyorum ki.
Hop bu tarafa uçtum. Ay ay ay. Ay ay kalk kalk kalk. Kalksana be. Pis fasulye. Fasulye.
Abo gene geberdim. Ya internet çok hasta için yani fazla yürüyemiyorum ki oyunda. O büyük sıkıntı arkadaşlar. Yürü lan. Oha. Bizimkiler gol attı arkadaşlar. Oha, hayır hayır hayır. Oğlum ben reklamı geçerken. Ya saldırmayın ya. Oha bak bunlar da bizim kaleye attı bu sefer.
Trompiller geliyor. Can bas.
Hareket ediyorum bak bak. Hop bak aşağı iniyorum hemen. Hemen öbürküne geçmek lazım.
Canımız olsun. Heh. Hadi yürü. Hayır. Aha tamam biz. Bizimki iki, onlar bir yani. Onlar geride.
Biraz süre veriyor. Hemen öyle zart diye eğlenmiyorsun da.
Gene ben öndeyim ya. En ön kupayı bugün de ben aldım. Herkesten daha önde kupa. Aha bak seviye 8'e yükseldik arkadaşlar. Seviye 8 olduk. Yani çok iyi oldu yalnız.
Kalabalık görüyor musun?
Burada tik işareti var. Görevler. Alalım. Ne çıkacak acaba?
Mavi atladım. Tamam.
Arkadaşlar burada da şu an videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Oha 30 seviyede böyle bir şey veriyor. Arkadaşlar seviyelere bakacağız. Sonra da arkadaşlar videomuz bitecek.
Böyle böyle işte ha tamam.
Bir seviyede güzel bir robot veriyormuş. Bonus büyük kutu. Ne çıkacak acaba?
Geçeceğim galiba. Evet daha ilk turda eğleneceksin. Çok beceriksizsin palyaço. Olamaz. Zor ama herkese zor. Sadece bana zor değil. O yüzden hala bir şansım olabilir.
Şunu yükseltelim arkadaşlar. Heh. 419 git. Diğer bütün para gitti.
Atladı.
Şimdi bunu da deneyelim. Sonra da arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Şunu bunun seviyesini yükselttik ya. Bunu da bir test edelim de bu kostümü.
Boşluk varmış ya. Daha ilk defa gördüm. Hani oynamıştık.
Ya bir tane öldürdüm arkadaşlar. Heh, gel buraya. Gel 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 gel. Aa! Ben PUBG'den geldim kardeşim buraya. PUBG'den Minecraft'tan geldim lan. Anlayın PUBG'den ben PUBG'den Minecraft'tan geldim buraya. Hayır gol atmayın. Tüküreceğim. Golü attılar. Vecu gol at. Allah Allah saldır. Allah ben nereye ateş ediyorum? Allah! Canım az ananı satayım. Bu nasıl bir oyun? Aa, bak gene attılar. Biz yeniliyoruz şu an. Yenildik ya. Ulan benim kupama bak. Her 107 olmuş bir tanesi önde. Onlar kazandı.
Allah cezanı versin ya.
Videomuz burada bitti arkadaşlar.